Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi Next Fest başladı. 13 Ekim'den 20 Ekim'e kadar devam edecek. Steam'de bir oyun yayınlamayı düşünüyorsanız Next Fest ne işe yarıyor kısaca bahsedeyim. Oyununuzu yayınlamadan önce bir demo yayınlarsanız ve bu demo ile Next Fest'e katılırsanız Next Fest başladığında demonuz inanılmaz bir etkileşim alıyor ve insanlar burada aynı şuradaki oyunlar gibi sizin oyununuzu da görüp inceleyebiliyor. Öncelikle oyununuzun yayınlanmamış olması lazım. Demonuz varsa ve oyununuz yayınlandıysa Next Fest'e katılamazsınız. Yani yayınlanmamış bir oyun ve bir demoya ihtiyacımız var. Bununla beraber katılım yaptıktan sonra zaten çeşitliliğe göre birçok oyun alınıyor. Yani sadece işte kedi oyunları gibi bir düzlem yok burada. Tüm oyunların demoları katılabiliyor ve böyle kategorilere ayrılıyor. Bu 7 günün şöyle bir önemi var. İlk birinci gün en top wishlist'inizi toplayacağınız gün olacak. Ondan sonra wishlist toplama sayınız giderek azalacak. Yani ilk gün çok önemli. Ondan sonraki günler azalıyor arkadaşlar. Ayrıca burada sıralamaya girerseniz de tabii ki de bu sefer ekstra gösterim alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi popüler ve yakında, popüler ve en popüler demolar gibi kademeler var. Zaten ilk 5'e baktığınızda hani çok merak edilen ya da en azından bir sosyal medyada denk geldiğiniz oyunlar olduğunu görebilirsiniz. Eğer siz de şanslıysanız zaten ilk 5'te falan çıkarsanız büyük ihtimalle oyununuz çok güzel satışlar elde edecektir. Şimdi bizim oyunlarımız bu wishlist'in neresinde, bu Next Fest'in neresinde? Şimdi buna bakalım. Geçen Next Fest'te bildiğiniz üzere Death by Backrooms Anomaly ile katılmıştım. Ve bunun satışlarını, tüm wishlist sayılarını falan size gösterdiydim. Onun videosu da var. Steam Next Fest kaç wishlist kazandırdı diye o videoyu merak edenler açıp inceleyebilir. Bu Next Fest'te, yani güncel şu anki Next Fest'te ise Dungeon Market Simulator ve Loot of Idle'la katıldık. Dungeon Market Simulator'ı bildiğiniz gibi ben Playway ile anlaşma yaptım. Şu anda yayıncılığını onlar üstlenecek. Yani bunun bilgilerini size gösteremeyeceğim ama bunun sonucu da olduğunda temel genel bir video yaparım. Hani belki Playway'in istemediği bilgileri paylaşmamak için şu anda bir video hazırlamayacağım ama aynı zamanda Next Fest'te katıldığımız Loot of Idle var. Örnekleri bundan vereceğim. Çünkü çok güzel bir sonuç aldık Death by Backrooms Anomaly'ye göre. Bunların sizin oyunlarınızda da uygularsanız ekstra avantaj sağlayabileceğinizi düşünüyorum. Bu arada sizden ricamız tabii ki de Dungeon Market Simulator ve Loot of Idle'da istek listenize eklerseniz sevinirim. Loot of Idle'da sayfasını açtıydık ve sayfası açık olduğundan günümüze kadar 45-46 wishlist falan topladı. Sayfası da bir 20, 15-20 gündür açık diyebilirim. Biz hem yetişemediğimiz için hem de strateji olarak zaten bunu çok yapmak istiyordum. Demosunu yayınlamayı Next Fest başlamadan hemen önce yaptık. Çünkü şöyle bir durum var. Demoyu yayınladığınızda şurada gördüğünüz gibi Yayınlar yayınlamaz ilk gün inanılmaz bir kitle, yani 500 bin kişi oynayabiliyor. Ardından bu sayı gitgide düşüyor ve sıfıra kadar iniyor. Yani demoyu ilk yayınladığınız gün ekstra hype alıyorsunuz. Ama Next Fest'e kadar süre geçerse buradan Next Fest'te oynandığında Next Fest'te oyunların katılım sayısı çoğaldığı için, yani belki binlerce, on binlerce oyun katılıyor, demo katılıyor. Bu yüzden inanılmaz etkileşimler alamıyoruz. Ve popülerlerde falan görünmemiz çok zor oluyor. Ben de şöyle düşündüm. Demodan, yani Next Fest'ten hemen önce demoyu yayınlarsak demo yayınlandığında ekstra bir hype kazanıyoruz. Bir de Next Fest başladığı için ekstra bir hype kazanacağız. Yani bu ikisini belki toplarsak bir etkileşim alabilir miyiz? Bunu bu oyunda denemiş olduk. Bence sonuç diğer korku oyunuma göre inanılmaz güzel. Oyunumuz öncelikle idle türünde diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa var. Buradan sonsuz canavarlar, bosslar geliyor. Kademeli olarak düzenli. Ardından bu canavarları, bossları kestiğimizde itemler kazanıyoruz. İtemleri giyebiliyoruz. 20'den fazla özelliğimiz var. Bunları artı basarak, efsun basarak geliştirebiliyoruz. Pet sistemi, maden sistemi gibi özellikler var. Ayrıca sıralama içinde online bir rekabetçi sistemi yaptık ki insanlar burada oynayıp rekabet edebilsin. Oyunun da fragmanı şu şekilde hızlı bir tüm özelliklerini gösterebildiğimiz bir fragman yaptık. Gördüğünüz gibi itemlerin nadirlik özellikleri olsun, efsunların nadirlik özelliğine göre değişiyor, oranları değişiyor. Yani aslında bayağı bir detaylı oyun yapmaya çalıştık ama bakalım kullanıcılar bunu nasıl bir tepkiyle geri dönüş yapacak. Bu oyunu ben ve kuzenim yaklaşık bir ay, bir ay 10 gün içerisinde tamamladık. Şu anda tam sürümü de hazır demosuyla beraber. Oyunda ayrıca özen gösterdiğimiz 16 dil var. Gördüğünüz gibi yani dil seçeneği gerçekten önemli. Çünkü bir Japon sizin kadar İngilizce konuşamıyor. Ya da bir Çinli sizin kadar İngilizce ile haşır neşir değil. Aynı şekilde Fransız, Almanca, bunlar da gerçekten etkili oluyor diye kesinlikle ben düşünüyorum. Açıklamayı da şöyle basit bir şekilde bıraktık. Hani çok abartı şeyler eklemedik. Sadece başlangıç ve ilerledikçe nasıl ortamlar değişiyor bunu göstermek istedik. Şimdi gelelim verilere. Verilerde gördüğünüz gibi durum bu şekilde. Daha birinci gün şu anda Next Fest'in ve toplam 620 tane cüzdanına, yani kütüphanesine bu oyunu insanlar eklemiş. Bunlardan gördüğünüz gibi 270 tanesi de oyunu indirip oynamış ve 119 tane günlük aktif oyuncumuz var. Anlık olarak da 3 tane oyuncumuz var. Ben şöyle düşünüyorum. Next Fest'ten hemen önce demo yayınlamak bence acayip faydası var. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Demoyu yayınladık. Ekstra bir yeni yayınlandığı için kitle geliyor. Bununla beraber Next Fest başlıyor. Next Fest'ten de ekstra hype geliyor ve örneğin ilk gün 200, 300 ya da 150-200 civarı bir maksimum hani kütüphane ekleme sayısı olacağı Halde ne oluyor? İnsanlar hem Next Fest'in hype'ıyla hem yeni demo yayınlanma hype'ıyla ekstradan bir talep oluyor ve 620 sayısına kadar ulaşmışız. Benim önceki korku oyunumda toplam, yani bir ay önceden hatırlamıyorum ama tam demoyu yayınlamıştım. Ardından Next Fest'e katılmıştım. Ona rağmen gördüğünüz gibi 2150'de kalmış. Bir de şöyle düşünün, bu oyun yayınlandı, 4 ay boyunca da demo, hani aktif demoyu kapatmadığım halde durum bu şekilde. Bir diğer fark ise gördüğünüz gibi 2150 kişi kütüphaneye eklemiş ama sadece 525 tanesi bunu indirip deneme ihtimalini yakalamış. Loot of Idles'la ise gördüğünüz gibi 620 kişiden yaklaşık neredeyse yarısı diyebiliriz indirmeye tenezzül etmiş. Yani burada biri 4'te 1 iken biri 2'de 1. Fark bu şekilde bariz belli. Bununla beraber dediğim gibi şu an Next Fest'in başındayız. Next Fest devam ettikçe buradaki sayı da artacak. Bununla beraber yayınlandıktan sonra da sayı artacak. Yani arkadaşlar kısaca Next Fest'ten bir gün önce ya da aynı gün bence demo yayınlamak ekstra faydası var diye ben düşünüyorum. Bu benim görüşüm tabii ki de. Peki bunu yaptın. Wishlist kaç geldi? Ne diyorsun bu işe? Gördüğünüz gibi daha şu an birinci gün akşam saat 8'de bitecek. Yani daha 7 saat falan var diyebiliriz. 7 saat sonra yani birinci gün tamamlanacak ama şu anda 248 tane wishlistimiz var. Bunların dediğim gibi 44'ü 46'sı sayfayı açtığımdan bu yana toplanan wishlist ve biz daha bir gün tamamlanmadan 200 wishlist'i geçmişiz. Next Fest boyunca da bu wishlistler gelmeye devam edecek. Korku oyunumda hatırlıyorsanız ilk günkü wishlist sayısı 110'du. Ardından 100, ardından 80, 70, 50 diye azalarak gittiydi. Burada 200'leri görmemiz hem demo yayınlamak hem ekstra hype yarattığını ben kesinlikle düşünüyorum. Bu yüzden fazla wishlist topladığımızı düşünüyorum. Eğer fazla wishlist topladığımız için gösterimimiz daha fazla olursa, örneğin korku oyununda 110'dan 100'e 80'e 70'e düşerken burada belki 200'den 200'e, 200'den 180'e, 160'a düşüp belki de 1000 wishlist'in üstünü görebileceğiz. Yani burada bence çok güzel bir fırsat yakalamış bulunmaktayız. Sizlere de tavsiyem Next Fest'e katılmadan oyun moyun yayınlamayın. Gerçekten çok büyük bir fırsatı kaçırıyorsunuz. Sizin öyle 200-300 değil binlerce dolarlık yapacağınız reklamdan daha çok reklam yapıyor bu Next Fest. Şimdi isterseniz bir de oyunu deneyelim. Oyun nasılmış? İnsanlar niye wishlist ekliyor? Şu anda 3 oyunun da wishlist aktif. Özellikle Loot of Idle ve Dungeon Market Simulator'ı incelerseniz, Dungeon Market'i oynadıysanız da yorum bırakırsanız demo sayfasına çok memnun olurum. Dungeon Market'in demosunu bir önceki video oynamıştım zaten. Bugün Loot of Idle'ı deneyeceğiz. Bu oyunun yapımı dediğim gibi kuzenle beraber bir ay 10 günde tamamladık. Oyundaki amaç dediğimiz gibi burada gördüğünüz gibi minyonlar devamlı sirküle bir şekilde geliyor. Bunları öldürerek burada XP kazanıyoruz.
Bununla beraber her 5 levelde bir bosslar geliyor. 4 farklı boss var ve onların farklı özellikleri var. Elektrik, buz, ateş, zehir gibi. Bunlarla döngü bir şekilde savaşabiliyoruz ve gördüğünüz gibi artı basma taşı, efsun kağıdı ve gold kazanıyoruz. Bununla beraber canavarlardan itemler düşüyor. Şimdi karakterimiz şu şekilde, gördüğünüz gibi 20'den fazla özelliği var. Bunları geliştirebiliyoruz. Gear skorumuz da var bir tane, 0 şu anda aktif bir şey giymediğimiz için. Buradan örneğin ismimizi yazabiliyoruz. Mesela Orhan diyelim. Bununla beraber karakterimizin tipini örneğin istediğiniz türde ayarlayabiliyorsunuz. Renklerini düzenleyebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi birçok seçenek var. Bununla beraber şöyle bir karakter oluşturdum diyelim. Bu anlık olarak oyunda gözüküyor. Ve bundan sonra pet sistemimiz var. Şu an demoda aktif değil. Maden sistemimiz var, aktif değil. Buralar düzenleneceği için şu anda bıraktık. Ardından bir online sıralamamız var. Burada bakalım kimler, mesela Teto var. İsmini değiştiren 17 level. 20 levelde normalde demo bitiyor ama biz bu sayfayı açık bıraktık. Hani insanlar nasıl ilerlediğini görsün diye. Adam mesela oynayamadığı halde 3 level daha oynamış. Yani bayağı bir uzun süre daha oyunu test etmiş. Biz de şu anda gördüğünüz gibi 290. sıradayız 0 puanla. Levelle pardon. Ardından ayarlar tablomuzda şu şekilde, dillerimizi şu şekilde düzenledik. Continuum var. Full screen, Windows screen. Burada bir oyun rehber alanı, Steam Wishlist butonu, New Game butonu ile beraber bu oyunun temeli bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi level atladıkça özellikler veriyor. Mesela Life Steal'i aldığımda artık Life Steal'im artmış oluyor. Bununla beraber burada gördüğünüz gibi çeşitli özelliklerde itemler var. Örneğin pantolon var bir tane. Bu 20 HP veriyormuş ve basit pantolonu olduğu için 20 HP, başka bir özellik vermiyor. Ben bunu istersem gördüğünüz gibi %72 şansla artı 1 basabiliyorum. Artı bastıkça burada HP'miz artıyor. Enchant'la kitap basarak da buradan Efsun değiştirebiliyoruz ama bunun Efsun'u yok, o yüzden değiştiremeyiz. Burada özellikle itemlerimiz var. Şimdi buradaki oyunun özelliği şu, güzel yanı. Burada boşluk bu tuşuna basarak oyunu durdurabiliyorsun anlık ve itemleri tek tek inceleyebiliyorsun. Mesela bunun melee atağı 10'muş. Bununki 5'miş. Bak eksi 5 diye burada belirtiyor ki ben bunun iyi olup kötü olduğunu anlayabiliyorum. Örneğin bu yok elimde, şu yok. Bunları da takalım. Gördüğünüz gibi giydikçe burada da giyiliyor. Bununla beraber bir tane de shield takalım. Şimdi bu shield daha kötü bakın. Hepsi mesela şu daha iyiymiş, o zaman bununla değiştirebilirim. Bunu da çöpe atabilirim işime yaramıyorsa. Aynı şekilde bunun HP'si 20'ymiş, bunun 10'muş. O zaman bunu takıp bunu çöpe atabilirim. Bu şekilde gelişim yaparak oyunu ilerletmeye devam ediyorsunuz. Şöyle oynamaya devam etsin. Buradan ister durdurup ister de oyun devam ederken şu şekilde bakarak itemleri Karakterimize giydirebiliyoruz ve gelişimlerini yapabiliyoruz. Burada da konsolumuz var. Neler olduğu hakkında bilgiler veriyor. Sizden ricam, eğer bu oyunu deniyorsanız da şurada gördüğünüz gibi sadece benim bilgisayarda olan bir sıkıntı var. Burada örneğin dağların arası normalde bu dağlara iç içe olmasına rağmen şöyle aralıklar, çizikler oluşuyor. Bunun sorununun kaynağını bilen varsa yazarsa sevinirim. Özellikle bayağı ihtiyacımız var bu bilgiye. Çünkü başka bilgisayarlarda olmuyor. Sadece benim bilgisayarda oluyor. Niye anlayamadık. Bu arada giydiğimiz için gear skorumuz da 138'e çıkmış. Bununla beraber gördüğünüz gibi itemler devamlı akmaya devam ediyor. Örneğin şu daha iyiymiş. O zaman bunu alıp giy gibi yapabilirim. Bu da maksimum HP mesela. Bunu artı basarak buradan HP'sini arttırabiliyorum. Geçtiğinde, geçemediğinde burada bilgi veriyor. Yani oyun sonsuz kademede devamlı sonsuza kadar oynayabiliyorsunuz. Ayrıca beyaz, yeşil, mavi, mor, sarı diye kademeli itemler de var. Rarity'si farklı. Rarity arttıkça da efsunların özelliği artıyor. Yani yeşilde bir efsun varken sarıda örneğin 5 efsun olabiliyor. Bu da oyunu çok çeşitli bir yöne sokuyor. Peki şu anda biz çok kolay gelişiyoruz. Niye böyle? Çünkü idle tarz oyunlarda bu şekilde ilerlenir. İlerledikçe oyun zorlaşmaya başlar ve siz strateji belirleyerek bu zorlukları egale etmeye çalışırsınız. Örneğin şu anda elektrik boss'u gelecekmiş sırada. O yüzden ben örneğin elektriğe göre itemler dizmem lazım. Ama başlangıç seviyesinde olduğumuz için şu anda elektrik efsunu kazanamıyorum. Bu yüzden oyunu insanlar öğrenebileceği aralıkta bir kolaylık yaptık ki oyunu algılayabilsinler. Bununla beraber savaşa devam etsinler. İlerledikçe zaten strateji kurmak zorunda kalacak. Bu arada şuradaki gördüğünüz ekran devamlı fullenirse sıfırlanıyor. Eğer ben bunu buraya alırsam bu item kalıcı item oluyor. Yani bura geçici depo, bura kalıcı depo, burası da karakter depomuz gibi görebilirsiniz. Bu oyun bu şekilde mi? Hayır, tabii ki de PvE gibi hani eklemeler yaparak da oyunda daha farklı skor sistemleri, online özellikle rekabetçiyi arttıracak sistemler kuracağız. Yani en azından sıkıldığında oynayabileceğin, hani chill bir oyunu arıyorsan bence güzel bir oyun oldu diyebilirim. Ayrıca bu oyunda geliştirmemizi beklediğiniz fikirler falan varsa da belirtmeyi unutmayın. Karakterimiz şöyle gördüğünüz gibi ileri geri de gidebiliyor. Bununla beraber canı sağlam azaldığında burada pota basıp belli bir süre boyunca bekleme süresine giriyor. Aktifken ise şu an aktifleştirdim, gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Yani saniyede örneğin ben 4 levelsem 8'er can yeniliyor. Bu şekilde hani strateji yapabileceğiniz minik eklentiler de ekleyeceğiz tabii ki de. Bizim özellikle bir skill sistemi için mini oyun yapmak istiyoruz. Onunla beraber sizin fikirler varsa da paylaşırsanız sevinirim. Örneğin level atlayacağınız zaman gördüğünüz gibi büyük büyük dalgalar geliyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi şuralardan alev geliyor. Bu alevlerin arasından, yani boss geldiğinde de boss'a göre özellikler geliyor. Mesela şuralarda alev topları gelecek, kaç diyor. Kaçman gerekiyor. Kaçamazsan alev topunu yersin. Alev topları da boss'tan daha agresif vurduğunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi canımı çok azalttı. Başlangıçta bu şekilde ilerledikçe zorlaşıyor ve strateji yapmanızı yoksa ilerleyemeyeceğiniz bir duruma sokuyor. Ölürsek ne oluyor? Ölürsek bir level geri düşüyoruz. Bununla beraber güçlenip artı basıp tekrardan ileri seviyelere gidebiliyoruz. Online tabloyu da anlık olarak güncellenebilir yaptım. Yani her açtığımızda online otomatik güncelleniyor. Gördüğünüz gibi 290'lardaydık, 74'e kadar ilerlemişiz. Bu arada 16, 20 levele, 23 levele gelmek bayağı zaman alıyor. Demek ki şuradaki insanlar oyunu beğenmiş ki ya da ilgisini çekmiş ki bu süreye kadar oynamış. Ben sürprizi kaçmasın diye ileriki seviyelere gitmeyeceğim ki sizler deneyin. Zaten şu anda yeşil iteme kadar açabiliyorsunuz. Tam sürüm geldiğinde sarı iteme kadar açılabilir olacak. Yani böyle bir sistem yaptık. Beğenirseniz ne mutlu bize. Next Fest bittiğinde Next Fest'ten toplam ne kadar wishlist topladık? Ardından oyunumuz yayınlandığında oyunumuz kaç sattı, ne kadar para kazandık? Bunların hepsini sizlere göstereceğim. Bilgilerini de paylaşacağım. Çünkü evet, çok kazanabilirsiniz ama gideri de çok oluyor. Örnek verecek olursak Steam yüzde zaten 30'unu kesecek. Vergi, Amerika'dan vergi kesintisi olacak, Türkiye'den vergi kesintisi olacak. Yani şöyle bir kapataslak düşündüğünüzde bir oyun yapmak istiyorsanız, örneğin 100 bin dolar para kazandıysanız onun 50 bini zaten giderlere gidecek. 50 bini size kalacak. Tabii o 50 binden de oyuna harcadığınız para, oyuna harcadığınız vakiti düştüğünüzde kazancınız anca öyle ortaya çıkıyor. Yani hiç kolay bir iş değil ama bir tane de oyun tutturursanız zengin olmama ihtimaliniz de yok. Öyle bir durumdayız şu anda. Orta halli oyunlar yaptığınızda çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Hatta biraz trendi yakalarsanız da çok büyük yerlere bile gelebiliyorsunuz. Şu oyunu örneğin biz 1 ay 10 günde tamamladık. Örneğin belki de daha güzel bir fikirle 2 aylık bir sürede çok daha iyi oyunlar yapıp böyle hani trende de oynayabileceğimiz hale gelebileceğiz. Şu anda zaten kendimizi geliştirdiğimiz için hani temel şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Ama şu oyuna baktığınızda bence oldukça detaylı olduğunu ben düşünüyorum. Tabii yine herkesin kendi görüşü. O yüzden sizlere tavsiyem takım arayacağım diye, ben yapamam diye boş boş vakitinizi harcamayın. Açın Unity'yi, yavaştan yapay zekayla yapmaya başlayın. Zaten ufak ufak bir şeyler yaptığınızda kavrayabiliyorsunuz. Özellikle ChatGPT'nin ben şu an mobilden Pro'sunu alıyorum 500 TL'ye. 500 TL verdiğinizde bir ay boyunca sınırsız kullanabildiğiniz için, eskiden kilitleniyordu, sıkıntılıydı. Şu an çok güzel olmuş. Yani 10 saat kullansam bile kilitlenmiyor. Ve inanılmaz sonuçları var. Eskiye nazaran inanılmaz gelişti. Yani şu anda ben normal insan gibi konuşup istediğimi yaptırabilecek hale geldim. O yüzden sizler de bunlara dikkat edin. Son olarak oyununuzu yayınlamadan önce de erken erişim yani olmasına dikkat edin. Erken erişimden tam sürüme geçtiğimizde erken erişimden bile daha fazla kitle çekebiliyoruz. Bu da sanki oyunu iki kere sıfırdan yayınlamışsın gibi oluyor. Çok güzel bir fırsat yani, şunu da yapmayı unutmayın. Bunun videosu da var zaten.
Steam ile alakalı neredeyse tüm videolara çekmeye çalışıyorum rehber olarak. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz de görüşmek üzere. Video burada bitti.